Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Waruniverse'yi modunu yükledim. Şu an Darkorbit modu yüklü. Görüyorsunuz yanımda sarı Vega gözüküyor. M4 gemim var. Gelelim gemilere, bak görünüşlerine böyle. Ponix aynı. Liberator falan. Calypso'muz var böyle. Piranha gözüküyor. Big Boy var. Lenovo Savarok. Javier'imizde sarı Vega olmuş oluyor. Hyperion var. Peru var. Stinger normal kalmış. Orijinalini bozmamışlar. Falcon'un da öyle. Modu nasıl yükledin derseniz arkadaşlar Discord'da girerseniz Waruniverse Discord'una derseniz ki chat'e yazarsanız ona göre mod dosyasını şey yani ne o Discord'unu verirler. Oradan direkt girip PC ve Android şeyi var sanırım, MC sürümü var. Oradan girip birini indirdiğiniz gibi oyuna böyle direkt giriş yapıyorsunuz ve oyun direkt böyle açılıyor. Ben Zorok'un paylaştığını indirdim. Şu an Zorok'un ekranında ve videolarda gördüğüm bu ihtimalle. İçerik gemisi. Ambar satalım şuna giderken. Hop. Oh. Ambarı da güzel boşalttık ha. Oyunu biraz şey yaptım yani, rahatlattım gemiyi de. Şimdi tam Dark Orbit'e dönsün dedim yani. Bir tane beta yaptım biraz önce. Görüyorsunuz rütbeler değişti. Kristalin olarak böyle eski kalın sıkma lazerimiz var. Kristallonlar gibi gözüküyor şeylerde, Maximus'larda. Evet, kalkanlı konfidens'ten kalkan solda oluyor bak. Vuruş konfidens'ten vuruş solda oluyor. Bunu da güzel detayla göstermiş oluyorlar. Görev vardı bende sanki bir. Aynen. Hyper Magmius demiş ki 3 tane kes. Şu an aldık bir tane. Kesiyoruz X ile. Sonra 30 tane yakın Bungalow Hyper olacak. 10 tane Hyper Raider demiş. 6 tane Zavintos Hyper Vortex demiş. 25 tane. Görevimiz basit. Bir günlük VIP verecek. VIP'imiz yok. Bize de VIP lazım. Oyunda savaş modu geldikten sonra baktım ki klan şeyleri bayağı bir üyeleri bölünmüş. Vega normalde 6000 kişiydi. Bölündü yani bayağı bir. Dediğim gibi oldu zaten olay. Yani oyundaki arkadaşlar bilir genelde. Dedim iç savaş modu geldiği zaman buradaki çoğunluk duramaz çünkü zaten. Şirket değiştirmek zorunda. Çünkü barınamaz o kadar insan bir arada. Düşün yani 500 kişilik 5 klan var. Hepsi burada. Olur mu? Olmaz. Bunlar savaştığını düşün, 2-3 klan bir anda dağılır yoksa. O yüzden ne yapar? Şirket değiştirecekler mecbur. Bu yüzden de şirket değiştirmiş oluyor herkes. Solar'a geçmiş. Solar en düşük nüfuslu yer diye galiba başta. Şöyle lazerleri kalkan çekiciyi göstereyim. X3'te şöyle bak, yeşil yeşil. Üf, çok güzel değil mi? Darkorbit bunu bozmayacaktı mesela ama yapacak bir şey yok. RSB'den güzel kalın kalın gidiyor.
Tertemiz kesiyoruz böyle. Hiçbir şey yapmıyor. Oh. Amber alalım. Şimdi şu an VIP'in az kaldı. 5-6 saat kaldı. Bu görevi bitirip yeni ne derler ona? Bir günlük VIP alacağız oradan. 2 günlük VIP'e tamamlayacağız. Vortex'leri kesmeye gidelim biraz. Yani orada da bir tane Hyper daha denk getirsek güzel olur. Onlar da kamufle bozabilir bize bu arada. Yani her şeyi beyazı kesiyorum. Ona göre kapı yaparız zaten. PR'de kasıyoruz zaten. Habire yükseliyor mermi sayımız. Buna bir kere vuracağız. Yaratık çıkartacak zaten. Ondan sonra yaratıkları hızlıca keseceğiz. Pat pat halledeceğiz böyle. Bir tane kestik. Kalanları yavaş yavaş da eriteceğiz. Kalkan çekip vurayım. Hemen canımız gitmesin. Canımızı kullanalım. Yok, Cubicon'u keseriz aslında da adam lazım bir iki tane. Düşman çok geliyor genelde ya. Onlar sıkıntı bir tek. Canımız azaldığı gibi biri kamufle bozabilir zaten. Tehlikeli. Şu an 9 tane kestik. Ben transferi de açacağım ya. Rahat rahat keselim. Pat. Kalkan çekelim, vuralım. Kalkan çekelim, vuralım. Devam. Aynı şekilde rahat rahat. Bayağı bir iyi kestik ama can da kalmadı. Kalkan çekici daha yapalım. Kesin düşman gelecek gibi hissediyorum çünkü bayağı oyalandık. Can doldurmadık. Yaratıkları kapattı. Uzaklaşalım biraz, can dolduralım. Yani transferimiz var aslında. Şunu kalkanını çekelim. Vuralım. Kalkanı yokken daha çok can dolduruyoruz. Ondan dolayı da avantajlı. Hyper olsaydı keserdik ya. Maalesef değil. Şöyle hızlıca canını dolduralım. Kalanları da keselim hemen. Yani PvP server yerine Waruniverse'de hesabı hemen fullleyip aslında Darkorbit yerine de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Fazla bir süre almaz. Bir can dolduralım portta. Tekrardan Rubicon'un olduğu yere gidelim. Şurada Hyper bir tane bango var. Onu da hemen icabına bakalım.
Yukonu kestiler mi? Nasıl yaptınız ablam onu be? Kesmemişler ya. Ne diyorum? Kestiler galiba, kesmemişler. İyi var. Hemen halledelim. Kalanları da 4 tane kaldı zaten. Bunları da kolayca hallederiz. Bunu keselim. Kaldı bir tane. Bunu da kestik. Ah, bu bitti. Şimdi Hyper'la bir tane Hyper yakalamam lazım. Hyper yakaladıktan sonra da rahatız. Ondan sonra Bango, Zavintos falan kalıyor. Onlar da kolay aslında. Bunu da yakaladım. Sen daha yakaladık. Magnius gelse bir tane Hyper da biraz daha canlansak. RS'miz fazla yok ama alışkanlık be. Atıyoruz be. Seviyoruz atmayı. Bunu cidden kestik bu arada abi. Oğlum bir tane daha geldi. Çok iyi geliyor bunlar. Bunlar her yerden geliyor. Bir kalkan çekip de vurayım normal de bari. Düşman gelmiyor ilginç derecede. Nazar edeceğiz. Şimdi atlayacak gelecek adam bir yerden diyecek ben geldim. Yapacak adam. Bangolar vallahi böyle çok iyi geliyor. Görevimiz su gibi eriyor. Bir tane hyper bulsak gençleşeceğiz. Onun yerine haberi bunlara geliyor. Olsun. Bu da yerisin. 30 tane var sonuç olarak. Çok yani. Oyunda zaman geçiyor yani çünkü bot yok, hile yok. O yüzden de büyük bir avantaj bizim için. Akşamları online daha çok tabii. Şu an online sayısı biraz düşük. 100-300 de civarında. Ama genelde herkes elle çünkü yok. Bot varsa da hızlıca banlıyor. Şikayet üstüne direkt işlemler yapılıyor Discord'da. O yüzden de Waruniverse'yi bir tık bu yüzden seviyorum. Hızlı işlem yaptıkları için. Yani hızlı tepki var yani. Bir ulaşabileceğin merci hızlı. Diğer türlü kimseye ulaşamıyorsun kardeşim. Dark Horde'de mesaj atıyorsun örnek 2 gün 3 gün. Bırak 3 gün 3 günü adam boş mesaj yazıyor. Dalga geçiyor seninle admin yani. Olmaz. Admin dalga geçer yerde işlem yapacak. Ama kimse ilgilenmiyor ki. Admin de yetkisi yok. Kimsenin oyunda yetkisi yok. O yüzden de tırt yani. Ama var üniversitede öyle değil. Adamı direkt anında işlem yapıyor yani. O yüzden de okey diyorum yani, süper. Böyle rahat rahat keselim Hyper'ımızı.
Bu da bayağı erittik zaten. Son bir tane kalmıştı. Bunu bitirdikten sonra 5'e geçeceğiz. Bitiyor göre. Ondan Hyper'da arda arda gelecek şimdi. Şu Bangor'u da keseceğiz. Hyper'lan tabi. Amber'ını alalım bunun. Amber'ı bunun kuvvetlidir kardeşim. Güç verir bize. Düşman geldiği zaman hemen buradan besleme atışları atmamız lazım ki adamı kesebilelim. Adam bizi kesmesin. Çakal olacaksın demişler. Bunu gitmeden bitireceğiz herhalde. Güzel. Bir olunca seviniyorum. Abi böyle yollasın azıcık. Diğer bangolardan çok birikti ya. Bunu kestik, şuradan tüyelim yavaş yavaş. Hemen tüyelim. Dark Orb modunda oynamak daha keyifli herhalde oyunu bence. Kendi orijinal modunda da güzel ama tabii canım isteyen eski versiyona geçip de oynayabilir hemen. Ya da modlu böyle de oynayabilir. Direkt yola çıkalım. Yoldan bir iki tane bir iki tane denk getirelim. Görüyorsunuz haritada insanlar canlı yani en azından. Can var, kan var. Dark Orb'da olsanız şu an haritada 100 tane bot. Aradan bir tane canlıdan bulup sohbet bile etmeniz mucize olabiliyor. Yani Hyper'ı yakaladık. Bundan da 6 tane istiyormuş. 6 tane basit. Bunları kesilmesi zevkli. Mermi bile fazla harcamaya gerek yok ama videoda olduğumuz için de kaliteli mermi atalım ki video fazla uzun olmasın aslında. Niye? Çünkü uzun videolar sıkıcı olabiliyor bazen. Keyfiniz nasıl bilmiyorum. Onun için hem sıkılmamak adına hem de güzel bilgiler, sohbetler etmek amacıyla hızlı hızlı. Ben de normalde video olmasa da hızlı hızlı kesiyorum zaten. Hani böyle şeyim yoksa, keyfim yoksa bırakıyorum gemiyi X2'de patlatsın. Bu arada çok sıcak gidiyor. Durma uykum geliyor ya. Sizde de oluyor mu? Olanlar yoruma yazsın kardeşim. Sıcaktan bunalıp uyuyanlar kalıp çok insan vardır o yüzden. Hepimiz yanıyoruz kardeşim. Yani daha bango geldi. Güzel. Bangolar gelsin kardeşim. Gel bango, gel bango. Git bango, git bango. Bunların hyper da lazım bize. Heh, gel buraya hyper. Gel bakalım. Bunu kestik mi? Bangolardan da fazla kalmadı zaten. Güzel. Bunu da alalım direkt. Alacağını biz alalım. Hemen keselim şöyle ya. Hop, hop. Kalkan canı doldurmasın.
Kaldı ondan 12 tane. Bundan da kaldı 4 tane bunu kesince. Görev bitince ne verecek bize arkadaşlar? Bakalım görevimize. Görev bitince 3 milyon tecrübe, 10 bin şeref verecek, 5 milyon bitcoin, 25 bin PRT verecek, X2 veriyor, X3 veriyor, kalkan çekici, NC 30 veriyor, bir günlük de VIP veriyor dediğim gibi. Bence nice. Okeydir yani. Güzel ödüller. Yerinde bir ödül olmuş bence. Tam görevlik. Yani göreve uygun. Şimdi hemen takır takır keselim. Bakalım Zavintos var, Bango var. Bango. Yakaladı be. Yakaladı bu ustam. Bende mi lan yoksa? Onda mı? Onda be. Gelmedi bize. Bize gelmedi bu usta. O bize gelmez falan. Şimdi hadi gari bir tane önüme çıksın artık. Bu kadar yaratık gördük. Bir tane Hyper'ını göremedik. Görev olunca böyle oluyor ya. Neden oyunlarda böyle oluyor kardeşim? Görev olunca bu yaratıklar niye bulunmuyor? Bango'yu bulduk en azından. Şimdi Hyper Zavintos'ta bulacağımıza inanıyorum. Zavintos normal. Zavintos. Hyper Zavintos. Zavintos. Hyper yok mu bunun? Az kuras biraz er gibi oldu ya. Az Zavintos. Büyük Zavintos. Zavintos. Hyper Zavintos bulduk. Oh. Keselim hemen. Oyunu bayağıdır oynayan varsa kaç milyon beyazda ulaştı en yüksek? Bunları yoruma yazabilir. Ben max 1,5 milyon gördüm. Şimdi yok tabi. Harcadım hepsini. Görevler zaten yüksek oluyordu. Gemi kesme görevleriyle. Aynı şekilde yine görevler var. Uuu, bu görev de güzelmiş ama. G1'de diyor. Bunları yok et. Aa, bitmez bu arada bu görev. Bu görev harbiden bitmez. Bu da bir Zavintos keseceğiz kardeşim. Arda arda denk getiremiyoruz diyecektim. Denk geldi hızlıca. Bir tane daha var mı? Alttan şuradan şuradan köşeden bir yerden gelse. Bangolar az kaldı. Güzel. Hız beslememiz var. Şuraya da bunları atalım. Olsun. Dandik taşları böyle kullanmakta fayda var. Atış 2-3 bin bile yükselse bir iki lazer kar.
Çok bango birikti ama. Harbiden çok bango birikti. Bir tane Hyper'ı gelmedi ama bangoların. Her yer bango ama Hyper yok. İki Zavintos'umuz kaldı. Hyper. Bunları da kestikten sonra rahatız. Diğer yaratıklar kolay zaten. Adamlar valla XP ile iyi dayanıyor. Ben artık tahammülüm yok herhalde oyunlarda. Biraz saldırgan oynuyorum oyunları ben genelde böyle. Ve koparıp parçalamak istiyorum adamları. Ah, kaptırmamak için hemen keselim. Bundan 9 kaldı ha bu arada. Güzel. Bundan son 1 kalıyor bunu kestikten sonra. RSB bitirdik. Olsun, onu da PL'leri alacağız artık. Bayılacağız ona. Biraz bayılacağız. Kanka yapma böyle şeyler. Görev bitirelim dedik. Abi dedik. Yapar dedik. Eder dedik. Kral dedik. Kankam yapma böyle şeyler diyorum. Daha hala bana zorluyor ya. Ayıp yani. Oh. Elinize sağlık beyler. Online adamın hali başka oluyor be kardeşim. Adamın ambarı da tık çıktı bu arada adam. Ha, diğer Zavintos. Aa, iki hyper geldi. Hemen hızlı hızlı kesmem lazım. Ne kestik ama be. Ama birebir de belki keserdik de ekstra değer puanı vardı. Yapıştırıyoruz, yapıştırıyoruz. Hop, biri gitti. Kaldı bir tane. Onu keselim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Rahat rahat. Ama bir tane de bango var yanında. Hyper. Güzel. Şimdi büyük görevler de var. 500-600 tane bango kesme görevi örnek. Adamlar ondan bırakmıyor artık. Ondan kimse bırakmıyor artık genelde. Bunu kestik mi sadece bangolar kalıyor Hyper. Geri kalanı kolay. Kestik, biraz can dolduralım. Ondan sonra devam edelim. Canımızı doldurduk. Yine bango ayarlamaya çıktı. Artık bango keseceğimiz için Hyper bango arıyoruz haritada. 8 tane lazım. Sonra diğer haritaya geçeceğiz. 10 tane şey keseceğiz. Raider keseceğiz Hyper. Onlar basit. Bize şu an bango lazım. Sadece bango.
Rütbeler güncellenmiş mi? Güncellenmiş. Bango. Rütbe atlarız belki. Görevi de yapalım. Bango yok mu? Bize bango lazım abi. Böyle bangolar gelsin. Bangoları bekleriz. Yüksek görevleri nasıl yapacağız? Onu düşünüyorum, düşünüyorum, moralim bozuluyor. Ona mermim yeter. Yüksek görevler güzel veriyor. Okey, anlıyorum. Ama çok yüksek. Düşman kesimi düşük vermeleri lazım. Full yaratık verdikten sonra yaratık kessin millet. Düşmanları basına gelsin. Bir hafta bence mesela Solar'a vermesi lazım mesela düşman kesme görevi. Bence şirket şirket görevi ayırması lazım. Bir hafta örnek bize task görevleri örnek yaratık kesme verse, bir hafta onlara adam kesme verse tüm task görevlerini, adamlar buradan çıkmasın, biz de onları keselim devamlı. Hem de görevleri yapalım. Onun gibi yani. Çok olsun mesela bir haftalık örnek 10.000 tane Zavintos kesme olsun mesela. Zaten bir hafta geçerli değil mi task? Al. Aynı ödüller geçerli olsun, ne gerek var? Bango atladık mı ya? Alt konuşurken bazen daldırıyorum. 6 tane bango lazım bize kardeşim. Bak Hyper Zavintoslar nasıl ortada geziyor şimdi. Görev bitti ya. Bollum bollum her yerden gelir. Her yerden. Bangoların bu altıda çok vardı. Burada biraz adam çok. Ondan dolayı bulamıyoruz büyük ihtimal. Kardeşim bir tane bango göremiyoruz be. Kim topladı bangoları be? Ben gidiyorum buradan. Demin U6'da kardeşim kepçeyle veriyorlardı, kepçeyle. Her yerden bango atıyor. Bango, bango, hyper bango akıyordu be kardeşim. Geldik U6'mıza. Bakıyorum bak ya, Allah'ım hemen bulduk ya. Çok iyi abi. Elit niye sıkıyorum abi? Zamandan tasarruf. Yani zamanımız değerli değil mi kardeşim sonuç olarak? Bak bir bango daha. Ya işte böyle olması lazım abi. Böyle olacak işte ya. Her yerden hyper bango akacak. RSB daha iyi atasım gelir. Burada da bir bangom var. Aa, Cubikon varmış. De kesmiyor ya. Yazık. Gayriban gibi tüm gün bekliyor bak. Demin görev varken bulamıyorduk. Şimdi akın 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 akın.
Oh my god. Adam aşağı kaçtı. Grubu var orada. Buralarda da göz gezdiriyordu büyük ihtimal. İsna'yı bedava attık. Kamufleye basarım diye yaptım da. Yoksa yapmayacaktım. Buradan birer bango. Ah. Oh, iki tane. Oh. Bunları kestikten sonra iki tane kalıyor. Ondan sonra raiderleri kesip rahatlayacağız. Hadi bango çıkır şuradan bir iki tane kestik. Hyper çıkın kardeşim. Çık hemen, iki tane kaldı zaten. Bitsin kardeşim, rahatlayalım. Alalım bir günlük vipliğimizi. Bakalım keyfimize. Açalım oradan şampanyamızı. Normal bango istemiyorum kardeş. Abiniz gelsin. Abinizi çağırma. Nerede abiniz? Didem sal beni Didem. Didem değil miydi o? Lan ismi Didem mi koymuş adamlar? Her yerden Maximus çıkıyor kardeşim. Bu görevini alsak bak bir tane Maximus bulamayacağız haritada. Her yerden görevi akıyor görevi. Şuraya bak Allah'ım. Bango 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 bango. Bir tane daha aşağıda gel be. Kestik ama olmadı. Yemedi. Mavi. Lan var mı bir tane daha? Yok. Son bir tane kalmıştı. Aha da bulduk. Güzel. Çeke çeke keselim. Gelecek o Didem bize. Ne yapacak başka? Oyunu gitti gibi gördüm. Görev daha mühim. Oh. Ben görev adamıyım kardeşim. Savaşacağım zaman savaşıyorum da. Yani görevi bitirmedik. Görev bitsin. Kardeşim yeterli biz. Baş şu an görevimiz görev bitirmek. Şimdi bu hyper bulacağız. 10 tane hyper kestikten sonra görevi tamamlayacağız. Raider 1. Hyper lazım bize. Bize hyperlarınızı, abilerinizi çağırın hemen. Hyper'ların abileri daha hala yok piyasada. Nereden lan bunlar? Kesen de yok be kardeşim. Vız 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 geziyorlar. Hyper'ları yok ya.
Bulamadık da hala. Bu kadar yaratık var. Adam yok. Bir tane zorla bulduk. Var çektim mi kardeşim? Bir tane daha gel hızlıca önüme değil mi? Yok. İlla hızlıyı çektikten sonra gelecek. Ondan sonra şey olmuş olacak. İş çıkartıyor bize yani. İlla konfi değiştirelim. Burada bir hyper daha yakaladık. Bunu da kestik. Güzel. Bir tane daha geldi ama bir tane daha geldi. Güzel güzel güzel. Bunu hemen keselim. Aman. Hızlı hızlı gelsinler. Niye hızlı gelsin kardeşim? Hava derecesi sıcaklığı arttıkça oyundan bir böyle kopuşu bırak. Yanıyorsun yanıyorsun. Pervane klima fayda etmiyor. Klima belki edebilir de sonra faturaları da eder. <laughs> O yüzden pervane candır. Gerisi heyecan. Abicim neredesin? 5 tane kaldı. 5. Oh my god. Ha buldum. Var mı aşağı aşağı giden? Ben kardeşim. Gelin buyurun. Hemen yukarılara gidelim ama da. Şu yandan bir şeyler daha geliyor gibi. Hyper'ları arıyoruz sadece. Kaldı bundan sonra 2 tane. Ondan sonra rahatız. Bir tanecik sadece. Sadece 2 tane. Yan yana da olsa olur. Ah be, burada çıkanlardan yokmuş. Önce orada adam çok oluyordu. Demek ki onlar botmuş, ban yedi herhalde. Ondan sonra kimse kalmadı. Bir tek biz kaldık. Ben kaldım kardeş diyor ben. Ve sonuncuyu da kestik. Görevimiz bitti. Oh dedik. Harbiden oh. Güzel kestik bence. Okeydir. Evet arkadaşlar, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Tabii ki like tuşuna basmayı da unutmayın. Her destek candır. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.